Demek öğrendiniz. Öğrendiniz ne oldu meraklılar? Öğrendiniz ne oldu? Başınız göğe erdi mi? Rahatladınız mı? Tatmin oldunuz mu?
Ferhunde ne oldu?
Çok mu uğraştırdım sizi? Kıvrandırdım mı? Meraktan çatlattım mı? Uykularınız mı kaçtı? Evet öğrendiniz. Biliyorsunuz artık. Annem babamı öldürdü. Üvey babamı. Yıllarca baba sandığım adamı. Baba dediğim adamı.
Ne?
Sebebini de öğrenmek istiyorsunuz değil mi? Can atıyorsunuz. İçiniz gidiyor. Söyleyeyim o zaman, rahatlayın.
Ferhunde.
Beni aşağılamak için bir kozunuz daha olsun elinizde. Beni korumak için öldürdü. Beni üvey babamdan korumak için. Beni korumak için savunmadı kendini. Beni korumak için daha fazla ceza yemeyi göze aldı. Ama sizden koruyamadı işte. Sizin o kahrolası merakınızdan koruyamadı.
Ferhunde canım gel.
Bırak beni! Ağlama sen de. Gelme dedim sana. Niye aradın? Niye buldun beni? Hayatımı alt üst etmek için mi?
Sakin ol kızım ne olur.
Ben unutmaya çalışıyordum. Niye geldin anne? Niye? Yaralarımı kanatmak için mi?
Gel Ferhunde, gel canım.
Bırak beni! Acıyor musunuz bana? Ayıplıyor musunuz? Yoksa içinizden gülüyor musunuz? Ha? Tutmayın kendinizi. Söyleyin. Gülün, alay edin benimle. Zavallı deyin. Zavallı Ferhunde deyin. Hadi susmayın. Hadi susmayın. Ha?
Ferhunde yeter.
Susmayın.
Ferhunde.
Hadi bırak. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Kızım yapma, hamilesin. Bebeğini düşün yavrum.
Ne bebeği be? Ne bebeği? Bebek bebek yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.